Prenses Aslı'dan hepinize hello. Nasılsınız canlarım? Sizi çok özledim. Hasta olduğum için geçen cuma video atamadım. Hala biraz hastayım. Ama yolculuğumuz var. Ve vlogla tabii ki sizlere kavuşuyorum. Lütfen videoyu izleyenler kanalıma abone olabilir misiniz? Ücretsiz tamamen. <laughs> Buradan da pek bir şey kazanmıyoruz zaten. Ama tek amacım sizlerle hayatımı paylaşmak. Çünkü beni izlemeyi seviyorsunuz. Ben de sizi çok seviyorum. Bakalım yolculuk nereye?
Gezemiyorsun, gezecek yer yok. Ne işi yok kanka? Boş. Canın çekmiyor.
Yarım saat kaldı. Evet, Sapanca'nın tadını buğular çıkardı. <laughs> Bebiş! Ya bugün vlog çekecektim ama hiçbir şey çekmedim. Neyse arkadaşlar, geldik, biz evdeyiz. Sıcak havuz var. İşte mangalımız yakılıyor. Şoför bey. <laughs> Arkadaşlar muhteşem düşünülmüş. Bakar mısınız sistemimize? Burada açık hava sinemamız, burada jacuzzi'miz doluyor, burada sıcak havuzumuz, mangalı. Canım takipçilerim, sizi çok seviyorum. Faturasına.
Bu ne oluyor şimdi? Çok mu beğenmiş oluyor? Tekneyi bir koyacağım böyle.
Demek ki böyle aşk dedikleri şeyle.
Sokakta ve hakkını ver deden hayatım koma. Tuflex gençlerle kontak.